Deprem, İstanbul'u sarsan 6.2'lik depremde Küçükçekmece'deki 7 katlı bir binanın bodrum katında kolonlar patladı. Paslanan demirler ortaya çıktı. Tehlikenin boyutu da yine bir anda ortaya çıktı ve ciddi bir tehlike var. Gizem Gündoğdu arama kurtarma uzmanı ve mimar Murat Uzun'la bu konuyu, bu tehlikeyi konuştu.
Küçükçekmece'deyiz. İnönü Mahallesi'nde hemen karşımda 7 katlı bir apartman var. Apartmana şöyle dışarıdan bir baktığımız zaman bir sıkıntısı yokmuş gibi duruyor. Ama duruyor. Aslında öyle değil. Çünkü hemen altında bodrum katında bir dernek var. Bu derneğin ise depremle, o 6.2'lik depremle kolonları patladı. Görenler şoka uğradı, dehşeti yaşadı. Bina deprem anında sallandı ama esas kolonlar patlayınca işte o zaman facia ortaya çıktı. Hemen yanımda uzmanımız var, Murat Uzan. Murat Bey, şu an o dernekteyiz.
Evet.
Şöyle önce bir izleyicilerimiz şöyle bir genel görsün şu ortamı, şu kolonların patladığını, nasıl patladığını, kolon demeye bir şahit hale gelen o hali şöyle bir gösterelim ve siz de şöyle bir kolonun yanından değerlendirelim. Bakın hocam, bu kolon daha girer girmez karşımıza çıkan o kolon. Şuraya bakınca ne görüyorsunuz?
Şimdi bu birinci gördüğünüz kolon. Arkada bütün kolonlar bu şekilde. Buradaki gördüğümüz en önemli şey ne biliyor musunuz? Betonun un ufak olması. Betonu elle paramparça ediyoruz. Yani bakar mısınız şuraya? Elle çektiğimiz zaman yani o kadar kötü duruma düşmüş ki elimizde biz neler yapıyoruz bakın. Yani mahvolmuş yani burada. İşte buyurun. Bir şey göstermeye gerek var mı bilmiyorum yani. Bakar mısınız? Şimdi burada deniz kabukları, yani bütün her şey bir araya girmiş. Yani elle yıkanmamış.
Şunlar demir mi?
Evet, bunlar demirlerin parçaları. Bakın bunlar deniz kabukları. İnanılmaz bir şekilde kötü bir kum. Kum olmuş artık. Bakın bunlar demirlerin haline bakın. Yani şuraya bakın. Eğer ki bu deprem olan deprem 6.2 değil de 6.7 olsaydı. Şimdi bakın şuraya bakın.
Ya da 13 saniye sürmese, daha uzun sürseydi.
Bakın bakın şuraya bakar mısınız? Betonu elimizle ne yapıyoruz yani? Ya siz buna inanabiliyor musunuz ya bu kadar? Yani böyle bir şey, ben böyle bir beton hiç görmedim yani şu ana kadar.
Bunlar da midye.
Midyeler, midye kabukları bakın. Şuradaki hale bakın. Bu gördüğünüz demirin artık miadını doldurduğu durum. Elimle beraber koca demiri bakın etrafını soydum, ne kadar kaldı görüyor musunuz? İpince kalıyor, ipince. Bu da etriye, etriyenin ucu da gitmiş.
Diğerlerine de bir bakalım mı hocam?
Bakın etriyenin ucu da gitmiş. Şuraya bakar mısınız lütfen? Şuraya bakın. Gitti demir. Bunlar demir. Demir parçalarının meydana geldiği şey. Bunlar beton. Betonu tutuyorsunuz. Bakın elimle betonu paramparça ettim yani. Hiç böyle bir şey olabilir mi? Diğer kolonlara da bakalım. Buyurun.
Bakalım. Yani demir kalmamış, beton kalmamış, midye kabukları ortaya çıkmış. Aslında şiddet böyle gün yüzüne çıkmış diyebiliriz.
Şimdi evet.
Depremin o şiddeti.
Şimdi bakın.
Şu betonun geldiği duruma bakın. Şu etriye. Etriyenin bakın şimdi etriye dediğimiz işte bitti.
Nedir o?
Demir gitti bakın. Demir kalmadı. Bu buradan bakın buraya bağlanıyor. Buraya bağlanarak bunu bir bütün haline getiriyor yani. Buradan bu birincisi, bu ikincisi, bu üçüncüsü bakın hepsi kopmuş.
Şuradan bir açıklık olmuş. Yani ben bu açıklıktan baktığım zaman karşıdaki beyefendiyi görebiliyorum.
Evet. Evet tabii. Yani çünkü şurası artık miadını doldurmuş.
Serkan Köymen'den de bir rica edelim. Beyefendi siz öyle geçin. Serkan Köymen'den de rica edelim. Gözükebiliyor mu? Şu an kamerada gözüküyor mu? İzleyicilerimiz anlıyor mu bilmiyorum ama çıplak gözle biz karşıyı görebiliyoruz.
Yani burası komple patlamış. Komple patlamış.
Diğeri de öyle.
Evet, burada bakın şimdi işin kötüsü şunlar bakın. Her tarafta homojen olarak bakın betonu şöyle bir betonu elinizle nasıl böyle yapabilirsiniz? Nasıl olabilir böyle bir şey?
Arkadaki daha fena.
Evet. Şimdi şöyle hepsini paramparça çıkartıyoruz bakın. Evet. Bakın buraya, burada.
Burası daha da fena. Duvar yerde resmen. Bakın bu şey demir değil mi?
Evet. Şu demin de zaten size haber yaparken şimdi bakın. Buyur. Gitti bakın. Alın size demir. Bakın buradaki demir koptu şu anda. Ucundaki demir koptu. O kadar tehlikeli ki yani burası bir an önce görevlileri çağırıyoruz buraya yani böyle bir şey olabilir mi? Bundan kimsenin haberinin olmamasına inanamıyorum yani ben. Yani bu nereyi tutsak bakın nereyi tutsak elimizde kalıyor. Nereyi tutsak bakın. Görüyor musunuz demirin halini? Şuraya bak etriye bu. Etriyenin kaldığı şeye bakın tel şekline geldi. Bütün her tarafta ciddi manada parmağımla beraber dökecek ve kıracak hale geliyorum. Bakın buraya. Şimdi bakın elimle bakın ne yapacağım şimdi. Şuraya bak. Şöyle hiç beton kırılır mı? İnanılmaz bir durumda. Gerçekten inanılmaz.
Ve bu kolon, yani binayı taşıması beklenen 7 katlı 14 daireyi taşıması beklenen bu kolon bu halde. Peki buna çözüm ne olmalı? Ne yapmak gerek?
Şimdi bu tür binalarda kesinlikle tahliye söz konusu. Yani siz hiçbir şekilde burada ya bu beton zaten işlevini kaybetmiş. İşlevini kaybetme nedeni yıkanmayan ve elenmeyen deniz kumu ve çimentonun da sanıyorum buradaki eksik kullanımı söz konusu. Aksi takdirde bu yani bu gördüğüm gerçekten en kötü şey deniz kumunun meydana getirdiği bir şey.
Evet. Ve tam da biz bu yayını yaparken yetkililer buraya geldi. Şimdi burası için bir önlem alınacak. O nedenle burası boşaltılıyor ve tahliye şu anda gerçekleşiyor. Biz de buradan yayınımızı sonlandırıyoruz. Tahliyede neler yaşanacak? Burada ne gibi önlemler alınacak? İşte bunları da an be an takip ediyor ve sizlere aktarıyor olacağız.